Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verir?
Z kuşağı. Abi ben oy vermeyi planlamıyorum valla.
Neden?
Yani gidişat gidişat değil. Şahsen gidişatı beğenmiyorum.
Ben verirdim.
Siz kime verirsiniz?
AK Parti. AK Parti'ye veririm ben oyumu.
Neden AK Parti dedi?
Bilmiyorum, ben AK Parti'ye verirdim ya. <laughs> Nedenini bilmiyorum.
Ben kimseye oy vermeyi planlamıyorum şahsen. Para cezası para cezasına vermeye razıyım. Çünkü biraz çevreye baktığınız zaman gidişat gidişat değil. Suriyeli olsun, bilmem başka bir şey olsun. Bizim insanımız burada düşüyor, kalkıyor, durumu olmuyor. Yeri geliyor kredi çekiyor, kredisini ödeyemiyor ama Suriyeli geldiği gibi yatıyor, keyfini sürüyor. Bir git Suriyeli bir sor abi, iki tane ev olmazsa benim adımda yani bir şey diyemiyorum. Hakaret etmek de istemiyorum. Gidişat gidişat değil. Neden Suriyeli getir diye sorarsan oy için getirdi ama oy da verilmiyor. Ha ben ne C H P'yi savunuyorum ne AK Parti'yi savunuyorum. Sadece hakkımı istiyorum. Ben on sekiz yaşındayım. Suriyeli'nin kullandığı hakkı ben kullanamıyorum. Yani bunun bir sürü örneğini verebilirim sana. Örnek vereyim mesela ben bunu para veriyorum. Suriyeli istese para vermeden alabiliyor veya en basitinden birkaç sene, birkaç ay önce, sene bile değil, Suriyeli bir kızımıza taciz etti sokak ortasında. Ve tutuklanmadı. Bütün polisler baktı geçti. Suriyeli'ye geçtim. Bizim evin orada park var. Parkta kavga oluyor, silahlı saldırı oluyor. Polisler bakıp geçiyor. Ve bunu devlete güvenerek yapıyor. Çünkü devlet o öyle bir yere gelmiş ki devlet, sen bir yerde bir dayın mı var, bir amcan mı var? Rahatsın, sırtını dayayabiliyorsun. En basitinden bizim gördüğünüz haberlerde ne oldu? Neydi ya? Komutan mı neydi? Bir tane kızımıza tecavüz etti. Ne dedi kıza? Bana bir şey olmaz. Ki adam da doğruymuş, hiçbir şey olmadı. Olan kız oldu, ailesine oldu. Ve bu devirde namus sadece kızdan sorulduğu için rahattı.
Sus, bir daha da böyle deme. Suriyeliler böyle olmaz. Bize ben şimdi biz bedava mı burada oturuyoruz?
Ablacığım ben sana karşı demiyorum ama bir sürü örneğini gösterebilirim.
Hadi ben de Suriyeliyim. Tamam, ne var? Bizim iki tane ev mi var bizde?
Senin aldığın şeyi ben almıyorum. Sen bir git devlet dairesine, sen bir git devlet dairesine.
Ne almışsın?
Sen burada istediğin gibi rahatça yaşıyorsun, ben yaşayamıyorum.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Suriye böyle Halep'te böyle olmasaydı biz şimdi buraya dokunmayacaktık. Var ya, siz böyle geldiğiniz zaman böyle demeyecektik.
Kusura bakma da iste, seni burada tutan yok. İstiyorsan gidebilirsin. Ben seni zorla tutmuyorum. Sen burada kalmak istediğin için kalıyorsun.
Hayır. Hayır, çünkü yok. Çünkü orada Halep'te bizi dövüyorlar. Bizi orada Beşar var.
Ablacığım kusura bakma, senin vatandaşın, senin kardeşin bizim kızımıza taciz etti. Ben ondan sonra Suriye'yi savunmuyorum. Ben sana demiyorum ki kalma. Senin de benim gibi hakkın olsun. Ben nasıl bir yere giderken okumak zorundaysam sen de oku. Benim bildiğim Suriyeli üniversiteye giderken sınava girmiyor. Giriyorsa bana giriyor diyorum, belgesini gösterin. Yok çünkü. Benim anlatmak istediğim, benim de hakkım eşit olsun. Ben senin vatanınım. Bir yere geldiğinde ben sana destek çıkıyorum. Yeri geldiğinde sen bana, ben sana oy veriyorum.
Ama hiçbir şekilde hakkımı savunamıyorum. Ben burada bana bir taciz etse ben gidiyorum karakola, bir şey olmaz deyip eve gönderiyorlar. Haksız mıyım? Böyle oluyor yani. Böyle olduğu zaman da ben birine oy vermek istemiyorum. Ne C H P, ne AK Parti, ne H P P. Hiçbiri benim gözümde aynı değil. Ben oy kullanmayı düşünmüyorum. Gerekiyorsa para cezasını da ödeyeceğim. Çünkü o dereceye getirdiler bizi.
Peki, yarın, yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verir?
Z kuşağı olaraktan ben kesinlikle Ekrem, Ekrem İmamoğlu'ya veririm. Yani Ekrem İmamoğlu tamamen Z kuşağına hitap ediyor. Şu an zam üstüne zam. Öğrenciler hiçbir şekilde hiçbir şekilde destek verilmiyor. Yani bir öğrenci kitap almak istese kırk lira. O kadar A Y T, T Y T çalıştım. Deneme kitabı alamıyoruz. Buradan sesleniyorum. Bakın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş biri olaraktan Y K S'ye, öğrencilere destek. Gerçekten destek verilsin. Şu an Ankara Ankara'nın Cumhurbaşkanı, heh, adam ne yaptı? Gitti bütün her yere internet bağladı. Benim evimde internet yoktu. Yoktu abi.
Köylere internet götürdü.
Yoktu abi. Benim evim köy değil ki. Benim evimde köy değil. Yeraltı yokmuş. Yani ben oradan o kadar Ekrem İmamoğlu'na seslendim. Hiç kimse, hiç kimse beni dinlemedi. Ben üniversite sınavlarıma hemşirelik okuyarak şu an en çok hemşirelerin gözdesi olan bir dönemdeyken ben o sınava derslere katılamayarak girdim.
Altyapınız yok diye.
Altyapımız yokmuş, gelmedi. Bekledik, bekledik, gelmedi. Yani ben her ay ne kadar e, ödedim? Çok ödemeyerek de girdiğim sınavlar var. Yani ödemeyerek dediğim giremediğim, derslere giremediğim, sonradan tekrar ettim. Yasak var. Bana diyor ki destek noktalarına git. Kütüphaneye gideceğim. Yasak var. Destek noktasına ben nasıl gideceğim? Yani akıllarda deli sorular ama yaşımın tutmadığı zamanlar da vardı. Evet. Üniversite sınavına gidiyorum. Erkenden kazandım. Ee, yaşım tutmadığı için otobüslere binemiyorum. Yeraltı yok. Evde derste çalışamıyorum. Babam çalışıyor olsa zaten hallederiz de asgari ücretli adam benim internet paramı mı ödesin? Asgari ücret olmuş ne kadar? Ya şimdi ben sesim, ben Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Yani ilk oyumu ben ona kullanarak verdim zaten. Ama gerçekten buradan sesleniyorum. Hiç kimseye değil, öğrencilere destek verilsin. Bir öğrenci olarak buradan sesimi Ekrem İmamoğlu duysun, yeraltımız gelsin. Saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kuşağı olarak yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ee, ben şu an on yedi yaşındayım. Z kuşağıyım. Hani yani <laughs> fotoğrafımı çeksene, videomu çek. Şimdi hani benim annem çok koyu AK Partici. Şimdi yani ben şu an on yedi yaşındayım. Hiçbir şey hakkında bilgim yok ama Erdoğan'a vermem abi.
Neden Erdoğan'a vermiyoruz?
Ya ailem öyle çünkü şimdi mesela Z kuşağı her şeyin farkında abi.
Ailemiz veriyor.
Yeni nesil her şey.
Abi biz geleceğin, biz abi biz geleceğin parlak yıldızıyız abi. Biz bu, bu Türkiye biz kurtaracağız abi. Bizim dışında kimse kurtarmaz abi Türkiye.
Abi gelecek yani şimdi doğan nesil farkındaysa elimizde telefonla doğduk. Her şeyin farkındayız. Yani altmış yaşındaki bir adamın e, verecek kişi oya biz o, o, o kişiye oy vermeyeceğiz. Gelin fotoğraf çekinelim.
Çekebilirsin.
Tamamdır. Yani ben şu anlık bilmiyorum. Ben şu an on yedi yaşındayım. Seneye kullanacağım. on sekiz olacağım. Ay, ay, seneye kadar kararım değişir mi bilmiyorum ama yani oyum Erdoğan'ın değil abi.
Peki Millet İttifakı'na isime geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu hangisi ülkeyi daha güzel yönetir sizce? Kim Cumhurbaşkanı?
Ya şu an hani ben ülke hiçbir şekilde katkım yok.
Abi Türkiye kimse yönetmeyecek abi. Türkiye gençler yönetecek abicim.
Bence de.
Yani Türkiye'nin gelecek yıldızı biziz yani. Gençler abi, Z kuşağı yani.
Bence de.
Z kuşağı olmadığı sürece kimse bir şey yapamaz abicim.
Bence de. Gençler hani gençler tamamen şu an e, biz bu nesil Z kuşağı olarak çok ileri bir şey, zekaya sahibiz. Her şey, her hakkında bilgimiz var. Her konu hakkımızda bilgimiz var. Çok zor yani seçimde hiçbir şekilde bence Erdoğan kazanamayacak. Yani ben vermesem o verecek. Tamam hani o verse ben vermeyeceğim ama bilemiyorum yani Erdoğan bu sene ya annem çok karışmıyor ama ben büyük ihtimal Erdoğan'a veririm ya.
Aileniz baskı yapacak mı verin diye?
Şu an çünkü hani ülke hakkında, siyaset hakkında pek bir bilgim yok. Ee, Erdoğan'a veririm büyük ihtimalle, bilemiyorum.
Vermeyeceğim dedim daha demin.
Ama işte belki veririm, belki veremiyorum. Seneye daha çok bir yıl var. Fikrim değişebilir.
Teş- Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Nerede paylaşacak mısın?
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben burada kalmadığım için yorum yapmak istemiyorum.
Hangi ülkeden abi?
Ben Fransa'da kalıyorum.
Fransa'nın ekonomisi nasıl abi?
Fransa'nın ekonomisi onun da şu aralar iyi değil ama
Türkiye'de yine iyidir yani.
Türkiye'den bin kat iyidir.
Tabii ki Türkiye'de iyidir yani.
Tabii. Avrupa ülkeleri hepsi öyle. Burada var bayağı bir geçim sıkıntısı falan var. Para pul oldu, bizim paramız pul oldu. Allah yardımcısı olsun buradaki insanların. Ee, yazık günah bu halka, bu insanlara. yüzde on beş işsizlik var.
Samsun'da abi bir vatandaşımız avucuna iş aş yazarak intihar etti.
Çok.
İntiharlar başladı. Yedi
Tabii tabii. Bunların hepsi takip ediyoruz da işte. Hükümette sıkıntı var abi. Başka bir şey diyemiyorum yani.
Sanatçılar intihar ediyor. Yani müzisyenler intihar ediyor, ev hanımları intihar ediyor.
müzisyenler.
Artık e, boşamalar çoğaldı. E, yani ne anlatabiliriz ki yani? Şu herkes gözle görülen şey yani.
Aslında gözle görünen şeyleri e, bizim vatandaşlarımız çok kulak arkası yapıyor. Şimdi öyle bir şey olmuş ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın düşüncesini yürütüyorlar ama hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Yarın öbür gün başkasının başına gelen senin de başına gelebilir. Bunları düşünmemiz lazım.
Şimdi doğru kardeşim, doğru da sen şurada sokakta derdi, derdini ifade edemiyorsun ki.
Edemiyorsun abla.
Edemiyorsun, seni alıp götürüyor adam. Yani bu var, bu var, bir korku var insanca.
İşte o yüzden yorum yapılmıyor işte, değil mi?
Korkmuyorum, ben özgürce söylüyorum. Bugün seçim olsa benim oyum C H P'ye.
Başka kimseye değil. Artık bu adam yeter gitsin başımızda.
Peki abla, Millet İttifakı'nda kimin Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin? Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu isimler geçiyor. Hangisi ülkeyi yönetir?
Vallahi hangisiyse o gelsin.
Abla dürüst olan birisi gelsin değil mi?
Dürüst olan birisi gelsin.
Ha? Yemeyen, halkını düşünen bir insan gelsin yani.
İl, aynen öyle. İlla ki şu şu. Tabii benim gönlüm her zaman C H P'de yanadır. Ee, Meral Akşener de çok dürüst bir insandır. Yani ikisinde biri.
Şu anda Almanya'da e, biliyorsunuz e, e, Almanya'nın başbakanı e, Merkel. Bana göre dünya lideri kendisi. Bana göre dünya lideri yani. Onun kadar mütevazi yaşayan, onun kadar güzel yaşayan, hani abartmayan, tabii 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 abartmayan, mütevazi bir şekilde yaşayan.
Markette tek başına alışveriş yapıyor.
Abi padişahlık geride kaldı artık. Devir değişti.
Bizimki bin arabayla camiye gidiyor artık.
Dünya ekonomisi yeni baştan şekilleniyor. Biz bunları görmemiz lazım. Bizim padişahlıkla, şahşatayla, şaf, şefet şeyle işimiz yok yani bizim.
Doğru söylüyor vallahi.
İşimiz yok.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Rica ederim. Ne demek.